Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Gençlik Forumu haftalığı düzenleniyor. Foruma ilişkin detayları da bize Taşkent'ten Şahrukbek Alimov aktaracak.
Özbekistan'ın başkenti Taşkent'teyiz ve Taşkent'te Gençlik Forumu yapılıyor. Bu forum aslında bir haftalık bir etkinlik ve Taşkent'in çeşitli yerlerinde, çeşitli salonlarda görüşmeler yapılıyor. Özellikle devlet bakanları ile görüşmeler yapılıyor ve şu anda bu salonda Özbekistan Dış Ticaret ve Yatırımlar Bakanı Serdar Umurzakov gençlerle bir araya geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bakan gençlerle bir araya gelerek gençlerin sorularını yanıtlıyor. Aynı zamanda bakanlığın faaliyetini ve gençlerin ülkedeki rolünü anlatıyor ve genç girişimcilere, genç yatırımcılara yönelik kendi fikirlerini, önerilerini sunuyor. Ayrıca bu forum kapsamında dediğimiz gibi birçok etkinlik yapılıyor. Bir diğer salonda ise kadınlara ilişkin bir toplantı yapılıyor ve önemli hanımlar, yani gazeteciler ve siyasetçiler, hukukçular, hukukçu hanımlar genç kızlarla bir araya gelerek ülkede, toplumda gençlerin katılımı ve gençlerin faaliyetini arttırmaya yönelik fikirlerini iletiyorlar. Ve bu forum ne veriyor? Bu forum gençlerin ülkedeki girişimini, ülkedeki katılımını arttırmaya yönelik bir katkı sağlayacak ve bu ikincisi olarak düzenleniyor. Daha önce geçtiğimiz yılda yapılmıştı Taşkent'te yine aynı şekilde ve bu forum kapsamında dediğimiz gibi birçok genç katılım sağlıyor. Ondan önce bir platform üzerinden 7000'den fazla teklifler, öneriler yapmışlardı gençler ve ülkenin gelişmesi, ülkenin kalkınması için projeler üretmişlerdi ve bu projeler değerlendirmeye alınacak ve hükümete sunulacak. Şu anda bilgilere göre 2000'den fazla proje değerlendirmeye alındı. Şu anda salonlarda bu projelerin tartışmaları yapılıyor ve önemli uygun görülen projeler artık hükümette görülecek ve hükümetin bir sonraki faaliyetine katılım sağlayacak bu projeler. Ayrıca bu forum kapsamında dediğimiz gibi Özbekistan'ın çeşitli vilayetlerinden gelen gençler de var ve burada dediğimiz gibi gençlerin ülkedeki, toplumdaki hayatını, toplumdaki faaliyetini arttırmaya yönelik çeşitli sunumlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi birçok genç katılım sağladı ve Özbekistan Gençler İttifakı, Gençler Teşkilatı bu forumu düzenlemeye de katkı sağlıyor. Özbekistan'ın çeşitli bölgelerinden gençleri bir araya getirerek ülkeye gençlerin katılımını artırmaya katkı sağlıyor. Ve bu forum yine 25 Aralık'a kadar devam edecek ve umarız ki gençlerin daha da aktif, daha da faydalı bir girişimlerde bulunması için bu forum önemli bir etkinlik olarak tarihte kalacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.